ByTRMods kanalından herkese selamlar dostlarım. Videoma hoş geldiniz. Dostlarım, bugün size Warp'sız, D N C'siz nasıl Discord'a girebiliriz bunu göstereceğim. Herhangi bir yazılım kullanmanıza gerek yok. En basit yol bu aslında. Yani D N C de aslında çok basit bir yol ama şu an için çalışmıyor. Warp da zaten D N C mantığında olduğu için o da çalışmıyor. Bunlar için ayrıca videolar çekmiştim. Zaten bunları çektikten bir iki hafta sonra bu uygulamalar, yani bu yöntemler devre dışı bırakıldı. İnşallah bu da aynı şey olmaz. Çünkü dediğim gibi bugün Discord'a girmememiz için her şey yapılıyor. Ben zaten artık Discord kullanmıyorum. Hani kullanmamamdaki amaç artık bir şeyi kalmadı. Hani bir kitlesi kalmadı gibi bence. Hani iş gücü olan arkadaşlar, girmek isteyen arkadaşlar bu gösterdiğim yöntemle girebilirler. Çok da sözü uzatmıyorum. Direkt konuya girelim. Dostlarım, herhangi bir tarayıcı üzerinden Opera'yı indirin. Opera G X buna ihtiyacınız var. Buradan Opera e, Chrome'dan indirebilirsiniz. Normal internet tarayıcısından indirebilirsiniz veya herhangi bir tarayıcıdan. Bunları göstermek istemiyorum. Bunlar basit şeyler zaten. Buradan indirip kuruyorsunuz. Kurduktan sonra şu şekilde bir arayüz gelecek sizde de. Buradan ayarlar kısmına gelin. Buradan V P N'yi aktifleştirmeniz gerekiyor. Ha, şurada gördüğünüz gibi ayarlarda aktifleştir vesaire, sizde belki direkt aktifleştir yazabilir. Hani burada bende ayarlarda aktifleştir yazıyor. Çünkü benim zaten kurulu olduğu için. Sizde direkt dediğim gibi aktifleştir vesaire yazabilir. Buradan tıkladığınız zaman şu üst tarafa gelir. Hani bunun için de bakabilirsiniz. Buradan e, işte başlatma seçenekleri vesaire var. İlk girişte başlasın vesaire vesaire. Şimdi bunun ne gibi bir avantajı var? Onu da anlatayım. V P N yazılımını bilgisayarınıza indirdiğiniz zaman online oyun oynuyorsanız oyunlarda ping yersiniz. Ayrıca ban yeme riski de olabilir. Hani ban yeme riski neye dayanarak söylüyorum? Hani oyun içerisindeki fiyatlandırmadan olabilir. Şimdi her ülke bazında fiyatlandırma farklıysa hani tespit edildiği gibi ban yersiniz. O yüzden yazılım kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Hani kullanıyorsanız bile oyunlara girmeyin. Online oyunlarda ban yiyebilirsiniz. Dediğim gibi en sağlıklı yöntem bu bana kalırsa. Hani bu oyun oynayan kullanıcılar için ilaç gibi. Şöyle göstereyim. Buradan Discord dedikten sonra uygulamamız zaten açılıyor. Şimdi bir de V P N'yi kapatıp açayım. Bu açtığınız V P N herhangi bir yere etki etmiyor. Sadece Opera içerisinde kullanmanıza yardımcı oluyor. Yani şu, buradaki V P N'yi açtıktan sonra şunu bir daha yenileyelim. Buradaki V P N'yi açtıktan sonra oyuna girdiğiniz zaman hani oyuna etkisi olmayacaktır. Onu demek istiyorum. Sadece Opera üzerinden yani V P N ile girmiş oluyorsunuz. Dediğim gibi bu gerçekten ilaç gibi bir yöntem. Hani bunu kullanabilirsiniz. Ben şu an için bunu kullanıyorum ama ben Discord'a girmiyorum. Normal şartlarda girdiğim zaman bunu kullanıyordum. Çünkü artık D N C ve Warp çalışmıyor. Birkaç yöntem daha var ama bunlar için bu videoda yer vermeyeceğim. İnşallah onları da başka videolara saklarım. Dostlarım, kurulum bu kadardı. Dediğim gibi işlemler bu kadardı. Aklınıza takılan soruları kurulumda sorun yaşarsanız açıklama kısmında belirtin. Bunları elimden geldikçe cevaplamaya çalışırım. Size alemlerin en yücesi olan Yüce Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.